Şu an acayip bir yere geldim. Aradığım yere geldim. Şöyle göstereyim. 10 numara mekanlar var. Bir meydan, Alun Alun diye bir yer. Şuradaki ağaca bak. Devasa bir ağaç. Yemyeşil, dal gözükmüyor. Burası komple meydan. Meydanın kenarlarında bir sürü satıcılar var. İnsanlar böyle buralarda oturmuş. Bu taraf, şu köşe acayip kalabalık. Bütün meydanı gezeceğim. Burada neler var neler yok. Yiyecek içecek hepsine beraber bakalım. Oo, döner var. Neymiş kebap? Hello. Burada noodle yapıyorlar. Burada içecek var. Abi her yerde atıştırmalıklar. Crispy, ne crispy'si ki bu? Kim bilir neyin crispy'si. Bak şunlar bağırsak. Tavuk bağırsağı. Diğerlerinde ne olduğunu bilmiyorum. Mısırcı var. Burada. Oo, abim yardırıyor vallahi, şov yapıyor. <laughs> Abi kendini kaptırmış. Bayağı. Oo, kral. Bu ne lan? Kafama bir şey geldi. Hello. Thank you.
Japanese food.
I know.
Inside octopus.
Octopus?
Octopus like this.
Ha.
Salt.
Ha, I understand.
Rupiah.
Ahtapotla mahtapotla yapıyor.
10,000.
10,000?
10,000 rupiah.
Yeah, it's good. But I'm okay now.
No. Like this.
Uh-huh.
For one.
Yeah, I understand.
Food?
Chinese.
Chinese food?
I prefer Indonesian food.
Indonesian food. You're Indonesian.
Oh.
This one Chinese food.
<laughs> Okay.
Do you vlogging or streaming?
Vlogging in YouTube, Instagram, Turkey.
Turkey. Let's go.
Yeah.
Kita punya mata uang Turki ya. El Turki.
See you.
See you.
<laughs> Hi, thank you. Çarşı pazar karışık. Şurada kamerayı vücuduma yakın tutuyorum. Çünkü küt diye alıverirler elinden, hiçbir şey de yapamazsın. Motoru park ettim. Bunlar paralıymış. Abi 3000 rupi sadece. Ya 5-6 lira. Burada zaten her şey paralı ama çok ucuz. Güzel, sıkıntı yok. En azından düzgün bir şekilde konuyor. Normalde gereksiz bence de. Böyle şeyler var.
Hello.
Hello. Çin usulü, mini usulü içecekler var. Kızartmalar var. Evet, bunlar çok var Endonezya'da.
Şey, köfte topları. Hello. Şöyle tatlıcısı var. Buranın meşhur dümenden. Abi insanlar çok komiğime gidiyor. Aşırı gülme geliyor çünkü herkes bakıyor. Bir de bu Endonezya'da biraz şey oldu. Şimdi ben milletle çok eğleniyorum burada. Onlar da benimle eğleniyor. Bu insanlar ırkçılık olarak değil ama bunların bizim hakkında dedikleri bir şey var. Beyaz insanlar olan white people diyorlar işte. O da onun anlamı da bule. Bunlar bule diyor. İnsanlara selam veriyorum motorla geçerken. Onlar da bana yolda bule bule <laughs> diye bağırıyorlar. Ben biraz daha öğrendim şimdi. Bana bule gila diyorlar. Yani çılgın beyaz anlamında. Yani bule gila Turkey. <laughs> Bak bak orada bule diyor yine bana. Bule gila Turkey, çılgın beyaz Türk demek. Bule gila. <laughs> İşte böyle insanlar, oha, insanlar aşırı eğlenceli. İsterseniz de şöyle arabalarla gezebiliyor. <laughs> Oğlum bisiklet lan bu. Araba kasası oturtmuşlar bisikletin üstüne. Pazar ya, şu ağaç. Ağaç bilmiyorum nasıl gözüküyor ama dehşet büyük ya. Böyle bir ağaç görmedim. İki tane ağaç var. Bule Gila piyasada. Herkes ayağını denk alsın. Bir de burada şöyle bir şey var.
Hello, Mister.
Hello. Thank you. How are you?
I am entrepreneurship.
You are what?
Entrepreneurship.
Entrepreneurship? You know who I am?
I don't know.
I am Turkey Bule Gila.
<laughs> Turkey.
<laughs> Bule Gila.
Oh, bola gila.
Yes, Bule Gila.
Nice to meet you.
Nice to meet you. <laughs> Yeah.
Palestine.
Not Palestine. Who Palestine? You? Not Turkish, Turkish. I'm Turkish.
Oh, Turkey.
Turkey.
You don't know.
You don't know how. You know?
I know.
What your name?
What's your name?
Affan.
Afan.
Affan.
Afan. My name is Ani.
Ani.
Ini Ano.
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 Anı. Anı.
Diana.
Nice to meet you.
Badut.
Huh?
You like is badut?
Barut? What?
Kostum karakter cosplay.
<laughs> What?
Cosplayer.
Cosplayer, <laughs> I can understand. <laughs> Oy, oy.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Okay, see you.
Bye bye.
Bye bye. <laughs> Abi öldürüyor beni bunlar ya. Acayip komikler ya. Allah Allah.
Oo, motorlara bak. Kıyamet gibi motor var burada var ya. Benim arkadaşlar burada ama arkadaşlarımı, hostelden arkadaşlarım var. Onları henüz bulamadım. Şöyle meyve suları var. Bence çok gereksiz. Bunlar toz moz oluyor. Acayip renkliler. Bir de şey de değil. Sağlıklı da değil bence yani. Mesela bunlar olsa 10 numara. Burada pişiriyorlar bir şeylere. Abim yardırıyor vallahi. Ha. Oo. Öyle bir pazar böyle komple kare şeklinde ta oraya kadar gidiyor. Benim canım abi o yengeçlere bak. Bunu çıtır çıtır yiyorlar muhtemelen. Hello. 10 dakikada gezdik hiçbir şey yiyip içmeden. Başladığım yere geri geldim. Aa! Benim motor bu. Oğlum yüzlerce motor var. Ben motor plakasına falan bakmadan koydum oraya. Şu ağacın yanına gidelim. Abi insanlar resim çiziyorlar. Kaç yaşındasınız abicim? Ağacın güzelliğine bak. Hacı misi gibi kokuyor lan burası. İşte ağaç. Vallahi dev gibi ağaç. Kökü gözükmüyor ağacın. Evet, ağaç böyle. Cıncık gibi duruyor vallahi. Oğlum bu ağacı niye böyle yapmışlar? Oğlum nasıl bir ağaç lan? Kafayı yiyeceğim. Ağaç yapraktan kökü gözükmüyor. Dal gözükmüyor ağaçta. Yes, I'm YouTuber. Şurada şöyle bir challenge var. Şu gördüğünüz iki ağacın arasından şu olduğum noktadan insanlar yürümeye çalışıyormuş. Şurada da abi var. Yürüyemiyorlarmış. Çok zor diyorlar. Bu arkadaşlar denemiş ama yapamamış.
Hola.
Şimdi ben yapacağım. Okay. Okay, I'm ready. I think.
Oh, you're the Yes.
Yes. She is my... Oh my God.
Is that okay like this?
Wait, wait, wait. First.
Oh. Okay, stand like this.
I'm ready. Please, my cameraman. Camera. <laughs>
Yeah?
Yes. Let's go.
Wait, wait, what is this says? Oh, never mind.
Okay, yes.
I can see.
Is it okay? Yeah, all right.
Yes, I can see anything.
Start.
Okay, let's go.
Uno, dos, tres.
Uno, dos, tres. <laughs> Wait, I'm going good. <laughs>
Little bit to the yes. No, little bit to the right. Yes.
Oh my God. Abi şu an iyi gittiğimi hissediyorum. Ama bir dakika, bir dakika. Don't push me, don't push me. I'm trying to go. Abi nereye? Harbi mi? O kadar kötü müyüm?
You got it wrong.
Who push me? Who push?
Hey, because you're about to hit those people right there. That's why they pushed
Ladies.
Oh my God.
<laughs> They were like, "Oh my God, oh my God, oh my God."
Allah Allah. Yeah. Yeah, it's something is wrong.
Yay. With you.
<laughs> Yeah.
<laughs>
I don't know. Wow. It's so weird, but when I walk, I was listening this, <laughs> but no, I couldn't.
Yeah, you're sure, right? Do you want to try?
I'm good.
No?
Abi. Abi geldiğim yere bak. Ağaç nerede, ben nerede? Okay, let's go. <laughs> Rezil olduk ya. <laughs> Rezillik.
Crazy bule.
What?
Crazy bule.
Bule gila direkt.
Yeah, bule gila.
Evet. Başaramadık abi.
Bule normal. You guys know.